Evet arkadaşlar, bunlar benim kendi damızlıklarım. Bu beyazlar Ankara'da Kayabaşı'nda, yani kalenin orada. Ertan Altınış'ın beyazları. Bu bozkirli yine Ertan Altınış'ın. Burada yavru aldım. Bu dumanlıyla bozkirli de yine bu bozkirliyle beyazdan aldığım yavru. Bu boz dumanlıyla da bozda yine bu bozkirlilerden yavru. Bu kirli yakalama. Bu alalar yine Ankara'dan geldi. Hiç uçmamış, hava yüzü görmemiş kuşlar. Ne olduğunu bilmiyorum. Bir yavru alayım diye ayırdım. Bu gök yine herkesin tanıyacağı Ankara'dan bir kardeşim gönderdi. Oktay Beldek. Daha sonra o göndermedi. Onun gönderdiği Gökbenek'ten aldığım yavru. Bu beyazlar yavrularım yine beyazların yavrusu Ertan Altınış'ın. Bu boz dumanlıyla bu üstteki gök yine Ankara'dan Kara Mustafa dayı diyorlar. Tanıyanlar tanır. Onun kuşları damızlık olarak gönderdi. Bozkirli yine yumurtaya yatıyor. Bunlar benim kendi kuşlarım. Damızlıklarım. Tabi bunlar çoğalınca çekilişe koyacağım ama şimdilik değil. Yavrular bir büyüsün, uçurayım. Göreyim ne olduğunu. Pek de uçuracak yerim pek iyi değil. Bu ağaçlardan, bu elektrik tellerinden, komşumun ağacından. Fena değil yerim ama tabii ki istediğim şekilde müsait bir fazla müsait değil.